Feel like we're falling away. Maybe I just need to feel nothing to make it easier to turn.
Türkiye Süper Ligi'ndeki birinci sezon sonuçlarını hem takım bazında hem de oyuncu bazında yorumlayacağız. Söz Erduran hocamda.
Merhabalar, KS Türkiye Süper Ligi'ne hoş geldiniz. Anadolu takımlarının ağırlıklı olduğu, 20 tane değerli teknik direktörümüzün bulunduğu, tabi zaman zaman değişmelerin olduğu orijinal bir lig yapmaya karar vermiştik. İlk sezonunu bitirdik. Aslında birazcık daha erken video yapmayı isterdik ama <laughs> maalesef olmadı. Bugün size direkt ilk sezonun başlangıcı ve sonucu hakkında değerlendirmeler yapacağız, yorumlar yapacağız, analizler yapacağız. Gelecek sezon için neler olabilir, ne tür transferler olabilir, onları konuşacağız.
Harika. O zaman ligi kim şampiyon bitirmişti? Ben şimdi baktığımda Vanspor takımını görüyorum. Vanspor takımında bu özellikle başarısının sırrı neydi?
Vanspor Ligi inanılmaz derecede hızlı başladı. Yani ilk 10 maçta 9 galibiyet gibi bir fonksiyonla başladı. Bunu da ligin sonlarına kadar götürdü. Sonlarında birazcık büyük bir düşüş yaşadı ama hani bir şekilde ligi bitirmeyi başardı.
Çok güzel. Peki Vanspor'un böyle hani değerli ayağı, en iyi oyuncusu sence kimdi?
Vanspor'da Gürkan abi en önemli kişi genç yeteneği, genç wonderkid'i. 19 yaşında geldi, 20 yaşında çıktı. Yohan Boni mükemmel uyum sağladı. 35 maçta 41 gol katkısı vermiş bir oyuncudan bahsediyoruz. Daha iyisi yok şu anda ligde.
Çok çok iyi sonuç gerçekten. Bir de fiziksel olarak da biraz anomali bir adamdı. Öyle hatırlıyorum ben. Hani garip bir şey de var.
Kesinlikle. Çok iyi bir profili vardı. Çok dengeli bir profili vardı. İyi antrenman yaptırttı. Sistemine, hızlı bir sistemi var zaten Vanspor'un. Çok etkili oynadı. Çok etkili kullandı. Hani öncesinde de zaten düşünüyorduk. Hangi şekilde oynatırsan oynat, her şekilde verim verebilecek bir adam. Bir kere pozisyon alması çok önemli bir şey. Bunu sadece defans olarak düşünmeyelim. Santrafor'da da topsuz alan kadar pozisyon alma da önemli. Çünkü önde baskı yapan takımlarda pozisyon alma ne kadar iyi olursa rakip stoperler, özellikle ayağı iyi olmayan teknik stoperler büyük sıkıntı yaşayabiliyor. Boni bu konuda bu sırrı çözmüş gibi gözüküyor.
Kesinlikle öyle. Bir de baktığımda takımda Türk ağırlıklı yıldız oyuncular da görüyorum. Kenan Yıldız, Kerem Aktürkoğlu bunların da etkisi yüksekti sanırım.
Sezonun başlangıcında özellikle Kenan Yıldız çok etkiliydi ama tüm sezon boyunca onu taşıyamadı. Sezona 10 asistle başlamış bir hocadan hoca diyorum pardon. 10 asistle başlamış bir oyuncudan bahsediyoruz. Tüm sezonu 15 asistle bitirdi. O mükemmel başlangıcı sezona yayamadı. Hani Paris gibi şey oldu diyebiliriz. Hani şey gibi olmadı. Boni gibi tüm sezon boyunca zirvede devam etmedi. Kerem ise normal bir standardı vardı zaten.
Yani
Gol yollarında kendisini geliştirdi.
Asist sayılarında da çok oynama olmadı ama yine etkili bir ayaktı.
Kesinlikle. Bir de ligde Türk yabancı sınırlaması da olunca bence Kerem ve Kenan gibi iki yıldız kanat aynı zamanda forvet niteliğindeki oyuncuyla bence çok iyi bir performans. Aynı zamanda bunları transfer etmek de büyük başarı. Bunu iyi ayarlamış.
Kesinlikle katılıyorum. Kesinlikle katılıyorum. Artı bir de 8 yabancı oynama hakkımız vardı ilk sezon. İkinci sezon, şimdiki başlayacağımız sezonda 12 yabancı olacak. Bir yandan elimiz birazcık rahatlayacak. Ama 8 yabancının olduğu yerde yine kaliteli yerli almak önemliydi.
Anladım. Peki ben şimdi baktığım zaman defans hattında göbekte bu takımın iki Türk olduğunu görüyorum. Doğru mu? Ya da
Aslında iki Türk değil. Genellikle Vitik ve Serdar oynuyordu o takımda. Vanspor'da.
hmm, evet Vitik değişik bir oyuncuydu. Evet.
Yani ikisinin de avantajı şu. Hangi tarafta oynadıkları önemli. İki tarafta da oynayabilecek oyuncular. Teknik seviyeleri bence fena olmayan oyuncular. Özellikle hani 14 teknik Serdar sol stoper oynamak için önemli bir etken. Sağ ayaklı olsa da biliyorsun hocam, hani sağ ayaklı adam solda oynayan ama sol ayaklı adamı sağda oynatmak stoperde bayağı bir problemlidir.
Evet.
Doğru bir transferdi.
Kesinlikle. Bir de Martin Vitik yaşına göre de potansiyeli çok yüksek bir adam. Hani o yönden de bunu transfer etmek de güzel bir başarı olmuş. Tabii 9,5 milyon euro gibi bir ücret görüyorum.
Doğrudur. Ama bence değer mi? Verilen bütçede alınabilecek oyunculardan birisiydi. Pozisyon bilgisi var. En önemlisi bu.
Evet, evet.
Hızı var.
Bir şampiyonlukla ilgili. Şampiyonluk da gelince bunu satmak da kolaylaşıyor haliyle.
Umarım satar. Hani ben 30 milyon aşağı gitmemesini düşünüyorum. Ama elinde satmazsa da çok büyük bir yetenek olur. Ama bence hocanın kiralama gibi bir düşüncesi olmasın kesinlikle. Yani kiralık opsiyonu satma gibi düşünce yaparsa bence burada Vitik'le ilgili yanlış bir hamle yapmış olur. Tabii hocanın gelecek sezon yapacağı transfer hamleleri de önemli. Biliyorsun şampiyon takımlar yanlış transferler yapma ihtimali yüksek olabilir. Böyle de bir durum var.
Kesin. Ligimizde zaten gerçek hayatta çok gördüğümüz bir durumdur. İlk iki sene şampiyonluktan sonra yıkım gibi bir transfer harekatı olabiliyor.
Aynen öyle.
Bir de burada şeye dikkat ettim ben. Orta sahasında Morten Frendrup var. Onu ne kadar etkili kullandı.
Çok iyi oyuncu.
Evet.
Yani
Gol ve asist kısmı iyi.
savunma ağırlıklı bir adam için bence bayağı bir iyi bir istatistik.
Gerçekten. 7 gol atmış. 3 asist görüyorum ama yani bence iyi katkı almış.
Ama asıl buradaki olay Rieder'i çok iyi kullanması.
Doğru. Fabian Rieder değil mi?
Genç bir oyuncu. Aynen. Ve Orkun gibi de bir alternatif bir oyuncu aldı ligin ikinci yarısında. Yanılmıyorsam. Aynen.
Ara transfer de iyiydi. Hani pek kullanmamış. Genellikle yedekten almış ama bence ben Orkun'u ileride hangi takımda olursa olsun oynayabileceğini düşünüyorum. Çünkü takımı oyunda tutma gibi çok iyi bir potansiyeli var.
Kesinlikle. Ya burada tek dezavantajlı gördüm şu an baktığım zaman Vanspor takımında çok fazla kiralık oyuncu görüyorum.
Aynen. Tam ben diyecektim. Tam. Hani çok fazla.
Evet,
Kaç tane kiralık var? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 tane kiralığı var.
evet, bu yönden bayağı dezavantajlı olmuş. Yani ilk sezon çok iyi.
Bunların hangisini alacak? Bunların hangisini alacak? Veya ne kadar bütçe gelecek? 10 milyon gibi bir rakam gelirse hiçbirisini alamayacak. 10-15 milyon transfer bütçesiyle.
Kesinlikle.
Zor.
Ya burada bazen bazı oyuncular tabii mesela Gudmundsson belki ekstra yapılmış bir transfer. Bunu muhtemelen gönderecektir zaten de. Burada Orkun Kökçü, Pavyon Ridar, Paris, Kerem. İki Kerem'i tutmak zor. Bilmiyorum.
Kesinlikle.
Hani Baha Tepe'yi kiralamış. Bu bence biraz gereksiz gibi görünüyor bence.
Hem Guensan almış ama bunun alacağını pek zannetmiyorum. Zaten pek de kullanmamış. Şeyi şurada olur. Paris, Reyner, Deniz Çirkin bunlara öncelik gösterir.
Ha, Deniz Çirkin'in ben profilini merak ettim. Yani ne kadar performans verdi burada? 12 maçta 2 asist görünüyor. Pek fazla kullanmamış. Alternatifte kullanmış sanırım hoca.
Yok, onun öyle değil. Ara transferde geldi. Ara transferde geldiği için de 12 maç bence iyi bir maç.
Para transfer.
Zaten çok geç geldi. Şubat ayında gelmiş.
Evet,
Hani Ocak'ta lig başladığını şey yaparsak ligin ikinci yarısını bence iyi de kullanmış. Savunmacı bir bek zaten. Yani önemli olan bu. Savunmacı bekten bir şekilde verim almış.
anladım. Bir de burada Mert Örnek vardı. Onun da mesela performansı iyi görünüyordu şeydeyken.
Mert Örnek. Yani bu şey tavşan çıkarmak gibi bir şey.
Yani bir üçüncü forvete göre iyiydi.
Şapkadan tavşan çıkardı ligin ilk yarısı.
Yani bu transferle biraz hani Türk oyuncularda fark da yaratmış görünüyor. Aslında genel manada hem yerliden hem yabancıdan iyi bir transfer şeyini, iyi bir başarı yakalamış aslında hocamız. Öyle görünüyor.
Eksik bölgeleri de var ama sağlam bölgeleri inanılmaz sağlam. Vanspor Kulübü'nün teknik adamı Sinan Hoca şöyle bir şey yapmış. Eksik bölge yerine güçlendirmek yerine güçlü olabilecek bölgeleri daha da güçlendirmeye gitmiş. Bazı şeyleri garanti altına alayım demiş. Yoksa Vanspor şu an ligdeki en sıkıntılı bek rotasyonuna sahip. Deniz Çirkin almasaydı garip oyuncularla bek rotasyonu yaptı. Ama hücum hattı çok iyi.
Doğru, doğru. Kesinlikle yani bu noktada ikinci sezon dediğin gibi bazı handikapları var. Ama gerçekten bu sezon için, ilk sezon için güzel bir başarı yakalamış. Hani tebrik ediyoruz gerçekten.
Tebrik ederiz.
Peki o zaman Antalyaspor, bir de bu arada puan tablosuna bakıyorum. 83 Vanspor, Antalya senin takımındı sanırım.
Evet, benim takımım.
80 puanla bitirmek yani böyle kafa kafaya neredeyse getirmek var. Ama tabii form durumlarına bakıyorum şurada sağ cetvelde. Hani 3 beraberlik, bir mağlubiyeti var. Van'ın son anda bir galibiyeti var.
4 puan. Şimdi ligin ilk yarısında durum birazcık farklıydı. Ligin ilk yarısında bayağı bir puan farkı vardı. 14 puan fark varmış aramızda Vanspor'la. Aslında hiç düşünmüyorduk Vanspor'un bu puan farkını eriteceğini, biz eritmedik.
Acayip bir puan farkı.
Vanspor kendisi eritti puan farkını. Bunu altını çizelim. Hani şampiyonluk yarışı falan olmadı ligde. Hep zirvedeydi.
Doğru.
Hep.
Yani burada bir kendisi bu konuma kendini getirdi diyorsun.
Kesinlikle. Hata orada. Çok fazla ya rakiplerini hafife aldı, küçümsedi ya da bir bozalama dönemine girdi. Bilemiyoruz.
Ya da rakip ligi küçümsedi aslında desek daha iyi olur mu?
Bence de öyle. Şimdi ikinci yarıya bakıyoruz. Vanspor'la bayağı bir puan farkını erittik. Yani burada da 11 puanlık bir fark yapmışız. Yani ligin ikinci yarısıyla birinci çok fark var hani Vanspor'un kalite olarak.
Yani gerçekten. Peki burada mesela Antalyaspor'a gelelim. Antalyaspor takımında hani sana direkt sormak isterim. Senin için en kilit oyuncu kimdi bu sezon?
Şimdi kesinlikle ligin ikinci yarısına gelen Talisca. Anderson Talisca.
Talisca. Talisca. İkinci yarıda gelmesine rağmen Talisca'nın performansı nasıldı peki?
19 maçta 22 gol katkısı.
Of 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 of. Çok iyi katkı ya gerçekten. Peki sen bunu çift forvette mi oynattın yoksa forvet arkasını 10 numara pozisyonda mıydı?
Kanat forvet sağ oynatmak istedim.
Hmm. At forvet. Yani bir nevi Real Madrid'deki Vini Junior gibi kullandım.
Vini Junior demeyeyim de aslında sağ tarafta Müller'e örnek almak istedim diyebiliriz.
Tamam. Yani tabii şimdi dinleyenler Vini Junior abi solda oynuyor diye düşünebilir ama gol katkısı anlamında söyledim.
Yani niye Müller? Müller biraz da Raim'de Yoter oynuyor biliyorsun. Hani serbest oyuncu konumunda oynamayı seven bir oyuncu. Yani mevkisiz bir oyuncu. Talisca da birden fazla mevkide oynadığı için Talisca'yı sağ tarafta gole yatkın tarafta oynatmak istedim.
Çok iyi. Peki kondisyon sıkıntısı çekti mi? Hep anlatıyorlar ya.
Yani
<laughs> Arabistan'dan geldi bir sakatlık
bir tane bence hiç çekmedi. Taş gibi de oynadı. Zaten burada görüyoruz hani kanat forvet destek de veya hücumda ikisinden biri sen oynatma. Hangisi oynattığımı söylemeyeyim. Çok da kendimi ifşalamayayım.
olsun hocam.
Ama hani biraz da serbest bıraktım bu abimizi. Ki serbest bırakılınca yaratıcılığı çok geniş olduğu için daha özgür alanlar buldu kendisine.
Harika. Peki bu serbestliği sağlayan bir oyuncu var mıydı? Mesela bu Tapya'nın ne kadar şeyi etkisi vardı? Ben şimdi takıma baktığımda görüyorum.
Apia'nın değil de burada birazcık pay arkasını sağlam alan kişi şu abimizdi. Mateuzinho. Çok iyi uyum yakaladılar.
Hmm. Sağ bekin değil mi?
Aynen.
Brezilya'dan. Hangi takımdan aldın? Ha, Flamengo.
Flamengo.
Hmm. Kiralık. Bonservisi var mı? Aldın mı? Zorunlu satın almalı mı?
Bonservisi var. Bonservisi var ama kullanır mıyım, kullanmaz mıyım pek emin değilim. Çünkü transfer politikasında bazı düşüncelerim var, bazı isimler var. O isimleri alabilirsem yani yabancı sınırından dolayı Mateuzinho ile vedalaşma ihtimalimiz olabilir.
Brezilya'ya gönderirim diyorsun hocam.
Aynen öyle.
Öyle. Sahillere gidebilir. Ama şimdi baktığım zaman Mateuzinho'nun da gol ve asist katkısı bir sağ beke göre gayet iyi aslında ilk sezonuna göre.
Ortalamanın bir tık altı bence. Daha iyi olabilir ama savunması çok güçlüymüş. Onu söyleyeyim.
Yani 7 ortalamaya yakın bir ortalaması var.
Ligin ikinci yarısında yükseldi işte.
Hmm, bence iyi. Aslında şu anki rakamlarına göre sadece Brezilya Ligi'nde oynayan bir oyuncuya göre bence gayet iyi. Öyle diyebilirim. Ki Talisca zaten gol yükünü çekmiş adam. Yani daha kim atsın ki?
Komple.
<laughs> Burada sağ tarafta her şeyi yapmış.
Hani Talisca en fazla gol atan ikinci oyuncu. Ara transferde gelmesine rağmen.
İlk oyuncun kim?
Şimdi herkes der ki Santrafor diye düşünür ama
Sende kimdi? Tapya mıydı?
Tapya. Bebeğim benim.
O yüzden dedim. Tapya'da bir şey var yani.
Bebeğim benim.
<laughs> Tapya da kiralık ama değil mi?
Evet. Biraz da sıkıntılı bir kiralık.
Bu yapmalık.
Sıkıntılı bir kiralık sürecim var.
Nasıl yani? Sözleşmede mi?
Evet. 9 Aralık
Hmm, hadi be.
da bitiyor. Aynen. Ve kulübü sözleşme imzalamıyor. Normalde 2024 Aralık ayında, Aralık sonunda sözleşmesi bitiyordu. Güney Amerika'da Güney Kutbu'nda yer aldığı için Arjantin. Lig bize göre biraz daha tersten başlıyor biliyorsun. Hani onların kış, bizim kış mevsimi onların yaz mevsimi gibi oluyor.
Evet. Doğru.
Transferin onlar da Aralık yazın olduğu için o zaman bitiyordu. Ama uzattılar sözleşmesini iyi performans verince. Bakacağız duruma göre ama %90 alacağım gibi.
Alırım diyorsun. Peki bonservisi ne kadardı?
4.2.
Ha, çok para değil. Yani senin gibi ligi ikinci sırada bitirip iyi bir başarı itibarı da yükselmiş bir takım için bence iyi bir tutar.
Çok eleştirildi ama çok. Çok eleştirildi bu ilk başta biliyorsun.
Çok iyi biliyorum.
Mezarla oynar mı oynamaz mı diye.
Peki kesinlikle. Peki senin takımında kilit Türk oyuncular var mıydı?
Vardı. Vardı. İkinci yarıda gelen. Bu arada benim bütün iyi oyuncularım hani ligin ikinci yarı çok iyi performans sergilediğim için ikinci yarı aldığım çoğu oyuncu çok iyi oynadı. Çok iyi bir İrfan Kahveci denk getirdim. İrfan Kahveci nereden çıktı? İrfan Can Eğribayat.
Ha, kaleciyi İrfan Can'ı aldım.
Kaleci. İrfan Can Eğribayat.
Wow, çok iyi. Bunu ne kadar aldın? Bir buçuğa.
Ha, bayağı iyi. Ama tabii Fenerbahçe, bundan da bahsedelim aslında.
Evet.
Galatasaray, Fenerbahçe, Trabzonspor, Beşiktaş gibi takımlar aslında arkadaşlar bu lig statüsüne göre ikinci lig ya da işte birinci lig klasmanındalar. Dolayısıyla onların reputasyonları tamamıyla düşürüldü. Yani bu yönden de hani şey gibi düşünmeyin, yani neden bu büyük takımlar yok? Çünkü bu bizim yöneticilerimizin modere ettiği bir ligi oynuyoruz biz.
Aynen.
Dolayısıyla farklı bir pencereden bakmak gerekiyor. Şimdi Fenerbahçe'yi 1.2 milyon eurodan satın, 1.5 milyon euro özür diliyorum.
5 milyon.
Satın almışsın. Gayet iyi.
Bir Çorum Spor maçı var. 2 dakika arayla 2 penaltı kurtardı.
Oo, onu bilmiyordum ya. Tarık'tan daha iyi diyorsun. Bak bunu duymasınlar.
Tarık'tan iyi değil. Tarık'tan iyi değil. Tarık'ın performansı açıdan Giresunspor'a geleceğiz. Zaten bir tek Tarık konuşacağız orada büyük ihtimalle. Hani ama şu inanılmaz bir verim verdi. İlk göstereyim hatta. Son zamanlarda gol yemeyi unutuyordum neredeyse. Hatta şöyle de şey yapayım. Türkiye Kupası gibi şeyleri çıkartayım. Adana Demirspor'dan bu yana neredeyse gol yemeyi unuttum hani.
Gerçekten iyi bir performans vermiş. Yani bir şöyle bakıyorum, ciddi anlamda zaten Mart ayında sürklase etmiş. Yani Mart-Nisan arasında bayağı bir iyi performans var.
14 maçta 10 gol yemişim. Hani FM'de bu önemli bir rakam. Hani Real'le belki iyi bir rakam olmayabilir. Zirveye oynayan takımlar için ama Football Manager gibi bir oyunda savunmanın da zaaflarının bulunduğu bir oyunda 14 maçta 10 gol yemek bence inanılmaz bir başarı.
Çok iyi rakam. Yani zaten hep motor, maç motor hep ofansif anlamda destekliyor.
Evet.
Savunmada hep handikapları var. Bu yönde bence çok iyi performans.
Zaten tüm sezon boyunca bir maçta 3 golden fazla bir gol yemedim. Hani en farklı mağlubiyetim 3-1.
Hmm. O da herhalde Adana Demir maçı mıydı?
Adana Demir değil, Eskişehir, Bursa, Çorum spor maçları birazcık sıkıntılı oldu. Çorum ilk maç beni gerçekten eze eze yendi. Bursa maçında çok iyi oynadığım halde maalesef sıkıntılı bir şekilde yenildim. İkinci beni eze eze yenen takım da Eskişehir'de ikinci maç. Çok iyi oynadı Furkan Hoca ve hak ettiği bir galibiyeti aldı.
Hmm, enteresan. Ya bazen olabiliyor. Şimdi ben Çorumspor fikstürüne baktım. Aynı anda arka arkaya oynamışsın. Aralık ayında görüyorum. Çorum ve Bursa maçlarını. Belki o an performansı ya da takımda sakatlıklar da oluşmuş olabilir. Çünkü evinde yenilmen biraz garip geldi. Genelde senin takım evinde çok çok iyi oynar.
İşte bu bir yanılgı.
Belki o Aralık.
Şu an ligin en iyi deplasman takımıyım.
Ha,
Evet. Hani gelmişken de bakayım bir. Dış sahada en iyi deplasman takımıyım.
Dış sahada en iyi. Ama zaten şöyle senin Şubat fikstüründen Şubat, Mart, Nisan, Mayıs fikstürüne bakıyorum. Bir mağlubiyet görüyorum.
Evet, o da Adana Demir ve 10 kişi kaldı maçın başında.
Yani o noktada aslında senin hem evinde hem de deplasmanda iyi bir karnenin olduğunu gösteriyor.
Tabii tabii. İkinci yarı çok uçtum.
Geçmiş zaten.
Çok iyi oynadım ikinci yarı. Buna kimsenin itirazı yoktur zaten.
Evet. Peki şey soracağım. Son bir şeyi yorumlayacak olursak İrfan Can yanında senin böyle kilit Türk oyuncu var mıydı? Yani Türk oyunculara baktığım zaman hani bir Efkan görüyorum. Efkan'ın performansı nasıldı?
Efkan çok etkili oynadı ama istediğim etkinlikte değildi. Yani double double'a yaklaştı. Olmadı. Ve iki yönlü oynattım Efkan'ı bu arada. İki yönlü oynamayacak en iyi, yani en iki yönlü oynamayacak adamı ben iki yönlü yaptım. Ve ligin ikinci yarısında da oturdu. Ama benim asıl yerli oyuncum Talha.
Tayyip Talha mı?
Aynen. Bu da ikinci yarıda geldi. Ahmet Gürleyen'le çok büyük etkisi var. Ama Tayyip Talha'yı ilk sıraya koyarım yerlilerde.
Enteresan ya Tayyip Talha'nın online ligde bu kadar iyi performans göstermesi. Peki ikinci sezonda düşünüyor musun Tayyip Talha'yı tutmayı?
Zaten satın tabii ki. Tabii ki.
Hmm. Ya güzel o zaman.
Yani
Hakkını vermiş.
kesinlikle.